İYHAM. Lügatte şüpheye düşmek, düşürülmek demektir. Istılahta müteaddit manası olan, yani hakiki ve mecazi muhtelif manalara delalet eden bir kelime ve terkibin uzakça manasını kastetmektir ki buna tevriye de denilir. Cevdet Paşa Belagat-ı Osmaniye isimli eserinde Şeyhülislam Mekkizade Asım Efendi'nin vefatında Vakanüvis Esat Efendi meşihatı gözler ve ona hazırlanırken Arif Hikmet Beyefendi Şeyhülislam oldukta Esat Efendi'nin söylemiş olduğu "Bu beytim yadigar olsun cihana, tehallüfle derunum gamla doldu, bana layık iken cahı meşihat, Hüda'nın hikmeti Arif Bey oldu" kıtasındaki hikmet dahi bu kabildendir der. Evet, Hüda'nın hikmeti terkibinin yakın manası herkesin bildiğidir. Fakat Esat Efendi oradaki hikmeti zikr ile uzak bir manayı, yani Şeyhülislam Arif Hikmet Molla'yı kastetmiştir. Yeniçeriliğin ilgasında İzzet Molla'nın nazmetmiş olduğu meşhur "Tecemmu eyleyüp meydan-ı lahme, tuz ekmek haini bir nice bağı, koyup kaldırmadan ikide birde, kazan devrildi, söndürdü ocağı" kıtasındaki kazan ve ocak kelimelerinin uzak manası olan Yeniçeri kazanı ve Yeniçeri ocağı irade edilmiştir. İham-ı tenasüp, bakınız tenasüp, İham-ı tezat, bakınız tezat.